Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var.
Sonra yukarıdan bir ses geldi. Aga şago.
Hayır.
Webcam'i hemen yerine atalım.
Oha çok iyi lan.
Biraz büyük geldi ama.
Enerjin yok sanki Ferit bugün mü? Nasıl yani? Abi oturuyorsun yorgun yorgun gibisin.
Ne dersin bro?
Abi yüzün bir düşük gibi ya.
Abi 8
Aşk olsun mutsuz görüp sordum pardon. Esma'cığım yani oyunu böyle oynayamıyorum ben. Yani oyun oynuyorum. Ne bekliyorsunuz abi? Tryhard oyun oynuyorum.
Tamam. Kablolar kaldı Samet. Sendeyiz. 6 tane kablo var.
Sarı kablo yok değil mi?
Yok sarı kablo yok. Çok seri ol.
Bir tane mi sarı kablo var? Kablo yok değil mi?
Yok sarı kablo yok. Çok seri ol.
Bir tane mi sarı kablo var?
Sarı yok diyor.
Ya bu çocuk kendi kendine niye kesiyorsun beyaz kabloyu?
Çağrı düğme, sarı düğmeyi basılı tutacakmışsın.
Beyazı kestin mi şimdi?
Kestim beyazı ortam.
Dur.
Kırmızı.
Bir konumunda bırak. Bir konumunda bırak.
Ya sus bana koyayım sus.
Samet basılı tuttu artık bırakamaz. Bir konumunda bırak.
Ya sus bana koyayım sus.
Samet basılı tuttu artık bırakamaz.
Beyaz kabloyu kestim Samet. Kestim beyaz kabloyu.
Beyaz kablo birden fazla mı?
Yok bir taneydi. Onu da kestim.
Tamam.
Bekle.
Kırmızı kablo var mı?
İki tane.
Var mı yani?
İki tane yok. Kırmızı kablo.
Söylüyorum Çağrı.
Dörde basacak.
Çağrı.
Ben.
Jirox sövmüş bana.
Ne demiş Jirox?
Lan amına kodum sarhoşu git su çarp yüzüne de gerçek hayata dönmeyeyim demiş.
Tamam.
Ben de lan milenyum çocuğu yerim seni yazdım.
Çağrı.
E'ye bas vurma. Soyun. Bu mu?
Abi başka toplarla da oynayabilirim istersen.
Ferit neler neler var. Bak kanka şunu göstereyim bir saniye. Ferit dansçı köleleri alıyorsun. Ehlileştiriyorsun. Kanka harem kuruyorsun harem. Dans ediyorlar böyle.
Bomba dostum yolda.
Lan Alex al sen al.
Çanta yolda.
I got 1, 2, 3, 4 M's in my...
Üçü de burada, üçü de burada.
Ayıplayacağım mal. Kanka şu hareketi izler misin?
Belli belli manuel.
Oğlum bu F1 setup'ı da fena ha Jirox'un.
Çok iyi, bir ara gitsene ona.
Harbi ha. Lan bugün çağrıdaydım ha. Alt kattaydı. Keşke gitseydim bir baksaydım.
120K mı?
Evet, çok pahalı.
Biri arıyor lan. Alo. Merhaba. Evet. Evet. Bekliyorum. Alın.
Abi senin pizza vardı ya, o artık yok.
Ne oldu lan az önce?
Ne oldu?
Pizza Bulls'tan arıyorum dedi. Evet dedim. Siparişinizi getiriyorum dedi. Tamam dedim, kapattı.
Demek ki yakınlarda.
Ama zaten bunun için ben bu siparişi vermedim yani bunda.
Abi adam bilgi veriyor, ne güzel.
<laughs> Doğru söylüyorsun lan. Doğru söylüyorsun.
Düşünmüş seni ne güzel.
Yani iptal olmasından iyidir harbiden, doğru söylüyorsun.
harbiden. Korkuyla açtın ama değil mi? Pizza Bulls dedi.
Baya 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 korktum. Baya korktum.
2 senelik malzeme çıktı, teşekkür ederim. Yüzüne geldi, kusura bakma abime.
<laughs> Bu arada Jirox ona 120K yatırdıysa yani böyle bir seneye falan F3'e başlasın. Yoksa boşa gider o. Cem Bölükbaşı neden ikinci bir Cem Bölükbaşı çıkmasın bu e-spordan?
Geldiniz. Hoş bulduk. Biliyorsunuz ki biz daha
Kalbim böyle yumuş yumuş oluyor. Böyle olunca yumuş oluyor ya.
Yok o şarkı, o hareketleri bir daha yapsana be, yumuş yumuş oluyor. Devam etsene hareket.
Yerim sana. Gerçek meyve suyuyla.
Orası doğru.
Dur dur. Gardan bir update alalım dur.
Efendim.
Neredesin?
Şu an apartmandan iniyorum.
Yo.
Oha.
Kanka ne yapayım? Üstümü başımı giydim. Maske aldım.
Var. Masaya koysana ama.
Çorap aldım, giydim bilmem ne.
Efendim canım?
Bir sürü hazırlık yaptım kanka geleceğim diye. Cüzdanımı aldım, telefonumu, onu bunu. Şu an iniyorum.
Tamam kardeşim.
Sana bir şey diyeceğim bu arada.
Hoparlördesin.
%100 ceza yiyeceğim bak. Hani hiç şakam yok. Onu söyleyeyim.
Ya.
Tamam oğlum tamam, İsmet Bank hazır. Rahat ol.
Peki siz bilirsiniz.
İsmet zaten İsmet sen ceza yemesen de zaten gözden çıkardı şu an o parayı. En kötü donate atacak.
Bir şey diyeceğim, nereden geliyor?
Hadi görüşürüz.
Hadi. Ha İsmet?
Eski evde değil mi o?
Benle beraber oturduğu eski ev mi?
Evet.
Hayır, kendisi Avrupa yakasına taşındı bu arada İsmet.
Hadi bakayım.
Biz bu yüzden diyoruz ya sana İzme.
Senize lan.
Oğlum salak sabahtan beri ne diyoruz?
Kanka, vallahi bu saatten sonra bunun dönüşü olmaz.
Köprüden geçecek adam diyor.
Adam çıktı evden. Öyle sorup soruşturmadan giriştin yani.
Yakasında ne tarafında oturur?
Birinci köprüyü kullanacak eğer soracağın oysa.
He, GG.
Hadi bakalım.
Hazır mı 1500?
Oğlum dön dön diyeyim mi İsmet?
Yok yok. Ya,
Sen hala okey misin?
Okeyim.
Tamam ulan.
Arabayı bağlamasın.
Anayın amıdır.
Oyun bayık ya ama kanka ben eloma bakarım Berat benim
Ceza ne kadardı?
Ha?
Yok kanka.
Ceza ne kadardı?
3500.
Ben de öyle hatırlıyorum.
3000 değil miydi lan?
<laughs> Ya senin var ya küçük hesabını sikerim ha. <laughs> 3500 işte 3000 değil miydi diyor, pazarlık yapıyor bir de.
Kanka.
Artı 25'e bakarız.
Ben artı 20'yi gördüm mü kanka? İstersem hani sıfır vurayım Berat, anladın mı kanka?
Arama. Ya şu an sırası mı?
Kardeşim arama.
Ya telefon. Efendim bir tanem.
Son 10 saniye.
Evet yayındayım. Şuraya oynasana ya.
Yapamamış.
Eli ayağı kesildi. 31'de gülelim. Hiç efor sarf etme. 31.
Ben böyle güldüm lan. 31 niye komik bir şey ya?
Oh, ki veremedim.
Hizmet ses çekiyor kanka.
Ya run ya run run run. Why you kill ya?
Tekmiyordur.
You haven't not a gun now. Güzel konuştum değil mi?
What?
Why didn't X S
Gar biraz yaklaş konuş ya. 150'de senin sesin şu an.
Konuşmak için bahane arıyor bence.
Geldim kardeşim, buradayım.
Abi onunu kim öyle yapma ama işte. Ensemden aşağı.
Bir şey diyeceğim. Yemeğimi yiyorum şu an. Biraz konuşamayacağım. Ama keşke seninkini yeseydim be oğlum.
Ananı avradını.
Ama çok kötü oluyorum öyle yapınca ama sen.
Getir bakayım sağ kulağını. Sağ, getir bakayım.
Yapma, çok kötü oluyorum.
Kar yapma demiştim ama hani bırakmıştık. Söz vermişti, yapmayacaktın yayında.
Bırak bu regliyim ayaklarını ya şuraya.
Başım ağrıyor diyorum sana, gerizekalı git ya.
Kes sesini, bu baş ağrısına da iyi geliyor, gel.
Ya vallahi çok kötüyüm, istemiyorum diyorum ya.
Allah Türk'ü korusun ve yüceltsin.
Aka gitsene kanka.
La oğlum ondan korkan onun gibi olsun orospu evladı gel. Aldı beni lan. Kanka. Kanka nereye götürdü bu beni a**ına koyayım? Burak.
Baba artistliğe bak nereden atlıyor vay.
It's a dangerous route to my father's lab.
Al su. Su ver lan.
Finally on the verge of having a better way.
Ya na. Ya ben de diyorum niye gelmiyor kız?
Sen gözünü benden alamıyorsun ha.
Bana bak lan azıcık. Ben de ilgi istiyorum lan. Ver bana ilgi.
Herkese hitap eder ve Çizgi film de değildir ayrıca.
Konusu olan senaryosu.
Çizgi filmdir ama değildir.
Tamam izleyelim.
Evet, yıl olmuş 2021, bu ikisi arasındaki farkı hala anlayamayanlar var. Olay çok basit, anlatıyorum. Bunu normal çocuklar izler, bunu ise orospu.
Senin var ya ananı ananı sikerim bak.
A'da düşman var.
Aa, can you heal? Can you heal bro?
Senin için.
Yani şu hareketi orada başkası yapacaktı var ya.
Aa, can you heal? Can you heal bro?
Senin için.
Yani şu hareketi orada başkası yapacaktı var ya.
Ara gaz alabilir miyiz abi? Tabii. Aha aha. Öldüm. Çünkü bak ne? Bu ne?
Bile.
Bir takdiri hak ettik.
Anan Anan sikim kendi ramı yalıyordum az kalsın. Allah var ya.
Oğlum ne diyorsun?
Direksiyon setini götüne mi soktun? Aynen götüme soktum direksiyon setimi. Arada da çeviriyorum içeride böyle sağ sol. Sinyal da veriyorum bana içeride.
Var ya.
O biraz kuvvetli, dikkat et.
Titreşimli bir daha. Biliyor musun? Gayet de güzel bir his veriyor yani.
Dışarıdan geldim yağıyorum.
Verdik lan. Yanlış
Götü verdim.
Hop aldım o götü.
Zıplayıp vurdum.
Ya Allah kahretsin ya.
Kanka ısırdı beni ya.
O da kanka biri sola.
Ya Lego'nun bu kadar nizami gülmesi peki? İsmet senden sesim sekiyor.
Özür dilerim dostum.
Adam çok nizami gülmüyor mu? Hala sekiyor İsmet.
Düzelttim dostum.
Şaka yapacaktım. Ha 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 diyecektim senin.
Mını.
Manuel Dodge.
Düşman var. Başka diyorsunuz.
Ya yine flash'e kafamı çevirdim, ona gülüyoruz değil mi? Öyle bir sezon Valorant'ın ilk çıktığındaki boost'u yapayım ona koyayım.
Bildin mi onu yapabileceğim mi? Zor
Dur dur yapacağım.
Görmedim.
Ya isim vermeyeceğim. Benim de tanıdığım bir tane kız var işte, şey diyor. Tasarım masarım okuyor üniversitede. Hocalar demişler ki işte Adobe bilmem ne indirin, işte Photoshop indirin, şunu indirin, bunu indirin, bunu indirin. Kalkmış sormuş, hocam demiş bunlar kaç para siz biliyor musunuz? Hoca oturmuş crack'ti nasıl indirilir onu öğretmiş çocuk. Hani bir de sikko bir üniversitede değil yani. Türkiye'nin köklü üniversitelerinden yani.
Komşu falan izliyorsa harbiden ayıp yani. Böyle karı sikilmez amına koyayım. Ayıp izliyorsan ama Allah belanı versin ya. Uyku uyuyamıyoruz amına koyayım.
Ben bir yoklama alayım. Ayyaş Samet.
Buradayım.
Mert'cim doğum günün kutlu olsun. Ha bugün doğum günüm normalde. Doğum günlerini pek önemsemem ama bu sene hayatımda çok güzel şeyler oldu ve en güzeli de sendin Çağrı'cım.
Dedi.
İyi yayınlar. Ve ben senin donetini kaçırdım.
Abi.
Bu şarkıya olan şeyim asla bitmeyecek bu arada.